Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Mirat sayfa beş. Giriş kısmına devam ediyoruz. Bugün niçin buna mirgat, mirat dedi, onlardan bahsedecek. Sümme sonra <clears throat> bu anlattığımız girişten sonra lemmâ ahsestü, ben hissedince, fiha, bu mecellede, el icaze, bir takım kısalıklar hissedince, ama ve in lem yeblu, her ne kadar ulaşmasa bile, mertebetel elgaz ya da ilgaz, bilmece, bulmaca mertebesine ulaşmasa bile bir takım kısalıklar hissedince ve ânestu fiha, o mecellede basiret gözümle anlayınca, bilince, görünce, el işgale, bir takım müşkil noktaları görünce ve in lem yattasil, her ne kadar ve in lem yasil, her ne kadar ulaşmasa bile, hatta el ihlali, bir bozukluk derecesine ulaşmayan bir takım müşkiller, sorunlar görünce feşerahtuha, yazdım. O mecelleye neyi yazdım? Şerhan, bir şerhi yazdım. Öyle şerh ki yetadammenu, içeriyor. Neyi? Basta icaziha, o mecellenin mucez olan, kısa olan yerlerinin bastını, yani izahını içeren bir mecelle yazdım. Peki neyle bunu şerh ettim, neyle yazdım? Bir keşfi nüketiha, o mecellenin bir takım nüktelerini keşfetmek ile ve ibraziha, ortaya çıkartmakla yaptım. Yine ben öyle bir şerh yazdım ki, yatazammanı üzerine matuf, öyle bir şerh yaptım ki yeştemülü, şamil geliyor, ala halli işkaliha, o mecellenin müşkil olan meselelerini çözmeye şamil gelen bir şerh yazdım. Peki neyle bunu hallediyor? Bi imatati idaliha, o mecellenin bir takım müşkillerini, idal kapalılık, müşkillik, onları imata etmek, yani izale etmek ile. Ve tafsili icmaliha, onların icmal bıraktıklarını tafsil etmek ile oradaki müşkilleri çözen bir şerh yazdım. Müşkilleri çözmeye şamil gelen bir şerh yazdım. Peki bunu neyle yaptım? Ma tahkikin lil merami. Meramı tahkik ederek, yani delillendirerek. Tahkik ne demek? Hakikat veciyle beyan demek, bir de delillendirerek bir şeyi konuşmak.
Ama vefka ma yurat, murad edilen manaya muvafık olarak efendim kastedilen manaya murad olarak maramımı delillendirerek bu şekilde bir efendim işgalleri veyahut da o kısalıkları gideren bir şerhi ele aldım, onu yazdım. Daha ve tetkikin fil makami, o makamdaki tetkik ile beraber bunu yaptım. Tetkik ne demek? Delili delillendirmek demek. Bu delilin de delili nedir? Tamam. Fevka ma yu'tat, alışılagelenin de alışılagelenin de fevkinde efendim bir tetkik ile bunu, bu şerhi beraber olarak yazdım. Peki neyle şerh ettim? Oradaki ba şerahtuya mutallak. Bir maanin, bir takım manalarla bunu şerh ettim. Öyle manalar ki tetelezzezu biderkiha, onları idrak etmekle lezzetleniyor. El kulubu, kalpler lezzetleniyor. Kalplerin kendisini idrak etmekle lezzet bulduğu bir takım manalarla. Gerçekten öyle. İnsan o ince manaları burada bir anlayınca o kadar hoşlanıyor, o kadar hoşlanıyor ki. Çünkü evet, diğer kitaplardan almış ama bakış açısı çok farklı. İfade ediş tarzları çok farklı. Tabii herkesin de e, yani lezzet aldığı şey çok farklı, değil mi? Bazısı ilmi anlamaktan lezzet alır, bazısı paradan, maldan, mülkten, değil mi? Her şeyin değişir. Öyle manalar ki yine tetelezzezu ve yenşerihu sudur. Kalpler, gönül, göğüsler açılıyor, gönüller, gönüllerin kendisiyle açılmış olduğu bir takım manalarla bunu şerh ettim. Ve ve bima'anin ve elfazin, bir takım lafızlarla bunu şerh ettim. Öyle lafızlar ki onlar. Şimdi manaları anladık. Peki lafızlar tetele'le'u. Onlar parlıyor. Hilale suduri, satırların arasında. Satır dediğimiz ne? Metin, yani mirkat. Onların arasına serpiştirilenler ne? Şerh, yani mirat. Tamam. Ki enneha, sanki o satır, o ma, lafızlar yani mirat nedir? Nurun ala nur. Nur üzerine bir nurdur. Yani mirkat bir nur. Efendim şerhi de mirat da ayrı bir nur. Nurun ala nur. Ke enne Süreyya, sanki Süreyya yıldızı. Bunları duyunca adam okumasa bile okuyacağı geliyor yani. <laughs> Ke enne Süreyya, sanki Süreyya yıldızı ullikat fi ceybiha, onun alnına asıldı.
Ve fi enfihi, onun burnunda da var eşşi'ra, şi'ra yıldızı var. Tamam, gökteki bir yıldızın ismi. Bunların iki tane olduğu söyleniyor. Efendim, birine şi'rel abur, diğerine de şi'rel kamisa deniliyor. Onun burnunda var eşşi'ra, şi'ra yıldızı var. Ve fi hattihi, yanağında da el kamaru, sanki bir kamer, ay var. Ve semmeytuhu, ben bunu isimlendirdim. Ne diye? Mir'atel usul fi şerhi mirqatil vusul diye isimlendirdim. Ne demek mir'atul usul? Usullerin aynası. Ama fi şerhi mirqatil vusul, nerede olan? Vusul basamaklarında, vusul, vasıl olma merdivenlerinde ki usulün aynaları diye isimlendir. Mirkat bu. Mirkat ne demek? Süllem değil mi? Basamak, merdiven. Peki ben bunu şerh ettim. Ne olduğum halde şerh ettim. Şerah düha var ya, oradan hal yapıyoruz. Mutadarri'an, yalvarıcı olduğum halde. İlallahi, Allah'a yalvararak. Neyi yalvararak peki? En yenfa'a bihi, bununla menfaat vermesine yalvararak. Kime? Efendim bihi yani bihâde şerh. Bu şerhle menfaat vermesine. Kime menfaat? El muhassiline, tahsil edenlere bu şerh ile menfaat vermesini yalvararak ben bu şerhi yazdım. Daha ve yec'alehu, bu şerhi kılması sebeben li necati yevmeddin fi yevmiddin, kıyamet gününde benim kurtuluşuma da sebep kılmasına yalvararak, isteyerek ben bu şerhi yazdım. Evet, bu şerh yazıldı. Sonuçta neticede bir insanın kitabıdır. Hata olabilir mi? Olabilir. Kur'an değildir. Hatasız bir Kur'an var. Diğerlerinin hepsinde hata olabilir yani. Değil mi? Sümmel me'mul, ümid edilen, peygamber sözleri kat'i olanlar hariç tabi. Sümmel me'mul, ümit edilen, minel me'muni, emin olan kimseden ümit edilen, nereden emin ama? Emin kılınmış. Anil i'tisafi, o hak yoldan meyletmekten emin kılınan öyle bir kimseden ümidimiz odur ki, vel mercuvu minel mecbuli, yine aynı şekilde vel mercuv, ümit edilen, arzu edilen, minel mecbuli alel insafi, insaf vecihi üzere cibiliyeti olan kimselerden. Mecbul, cibiliyet kılınmış, cibiliyetli diyoruz ya. Ne üzere kılınmış cibiliyeti? Efendim ahlakı yani alel insaf. İnsaf üzere kılınmış kimseden arzu edilen nedir? Şimdi haber geldi.
Ella yubadira ila reddi. Bir an önce bu yanlıştır diye bir redde sürat etmemesidir. Var inkari aynı şekilde. Daha nedir peki? En yukbile demektir. Ve yukbile yönelmesidir. Neye yönelmesidir? Ala i'malir reviyeti vel iftikari. Düşüncelere ve derin derin düşünceleri amel ettirmeye, çalıştırmaya yönelmesidir. Reviyeli iftikar hemen hemen aynı manada derin düşünmek. Leallehu umulur ki yunisu görür min canibi turi, Tur tarafından, Tur dağ tarafından görür. Neyi? Cezvete narin, o ateşin alevini görür. Ve fi zulmetil leylil behim. Behim zifiri karanlık. Zifiri karanlık olan bir gecenin karanlığında da görür. Ne gurrete neharin, gündüzün parlaklığını. Yani sen bakarsın ki yahu burada bir sıkıntı var dediğin noktada biraz daha düşün, derinlemesine düşün. Ümidimiz odur ki anlamadığın bir yeri anlar, kapalı kalan sana yerler açılmaya başlar. Ancak ve in vaka'a fihi, bu şerhte vaki olursa asratun, ayak kayması ve zelelün, bir sendeleme olursa, ev da vucide fihi, bu şerhte bulunursa hefvetün ve halalün, bir bozukluk, halel hefvetün atı tefsiri, bir bozukluk bulunursa fealel vakifi zil mürüeti, o mürüyet sahibi, olgunluk kişilik sahibi o vakıf olan o kimse üzerine vardır en yusliha, ıslah etmesi. Ma yura, görülen minel hata, minel hatali, o görülen o fahiş hatayı, varsa böyle bir hata onu ıslah etmesidir. Yoksa böyle yaygara koparması değil. Hatam yoktur demiyorum diyor. Daha peki nedir o böyle bir mürü, efendim bu şey üzerine, hata üzerine vakıf olan mürüet sahibi kişiden ümit edilen, ona vacip olan nedir? En yafsah ev yasfaha, yüz çevirmesidir. Nereden? Amma, öyle bir şeylerden ki yestevcibihu minel levmi vel adel. Levmin ve ayıplamanın kendisini gerektirmiş olduğu bir takım şeylerden de yüz çevirmesidir. Niye peki böyle ayıplama vesaire işine gitmesin? Zira fe inne terkel isaeti, kötülemeyi terk etmek. Kimden? Min ihvani zamani, bu zamandaki kardeşlerimizden kötülüğü terk etmek nedir? Nihayetü mâ yutemenna indehum. Onların yanında bulunan temenni edilecek şeylerin en son noktası budur.
Peki onların yanında bulunup da temenni edilecek nihai şey nedir? Minel ihsani. Onların ihsanı. Yani ne demek? Eğer zira şu zamanda bulunan arkadaşlarımızdan ihsan noktasında temenni edilen en son şey onların bu kötülemeyi terk etmesidir. Leyn edrakte fi nazmi. Zira sen şayet benim nazmımda, dizimde idrak eder, anlarsan, füturan bir takım gevşeklik ya da bir takım zayıflıkları görürsen ve vehnen fi beyani lil maani, benim manaları beyanım hususunda da bir takım zayıflıklara idrak edersen, felâ tense tensib, sakın nispet etme. Binaksi, benim noksanlığıma bunları nispet etme. Neden? İnne raksi, zira benim raks etmem. Rakstan maksat o işle meşgul olmam. Tamam mı? Ala miktari tenşidiz zaman. Zamanın beni tenşid etmesi, neşelendirmesi, aktivite diyoruz ya. Yani zamanın beni heyecanlandırması miktarı üzerindedir. Her zaman ben aynı heyecanı bulamıyorum. O yüzden bazı yerlere belki değinip geçiyorum yani. Tamam, o konuda da, o noktada kitap belki bazen ne kalıyor? Şey kalıyor yani. Her insan her zaman bir midir? Değildir, değil mi? Efendim. Vaha, dikkat. Ene ben eşra'u, başlıyorum. Fi şerhil kitap. Kitabı şerh etmeye. Ama ne olduğum halde, müsteinen, yardım talep edici olduğum halde, bil melikil vehhab, ziyade hibeden, melik olan Allah'ın, Allah'tan yardım talep ederek, ve huve, halbuki o Allah ki el melce'u fi kulli bab, her bir şeyde kendisine ilca edilen, sığınılandır. Ve ileyhi, ancak onadır el merci'u vel meab, dönüşümüz, döneceğimiz yer ise sadece ondadır. Bismillahirrahmanirrahim. Hamiden. Değişik bir üslup getirdi. Kolay kolay da hiçbir kitapta yok. İşte tevzihte var. Onunla binaen böyle bir açıklamaya girecek. İnşallah oradan devam edeceğiz. Çünkü çok açıklanmasına ihtiyaç olan noktalar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.